Burası Erzurum. Soğuğuyla meşhur ama mutfağı daha da meşhur. bir Cağ Kebabı. Odun ateşinde, şişte dönen efsane kuzu eti. iki Kadayıf Dolması. Cevizli, kızarmış, şerbetli. Erzurum'un tatlı gururu. üç Aşotu Çorbası. Yoğurtlu, nohutlu, aşotlu. Şifa kaynağı. dört Hingel. Erzurum usulü mantı, yoğurtlu, tereyağlı, bol lezzetli. beş Su böreği. İncecik katlar, bol peynir. Erzurum usulü börek şöleni. altı Lor dolması. Pazı yaprağına sarılı enfes lor harcı. yedi Göğermiş peynir. Erzurum'un özel küflü peyniri, kahvaltının yıldızı. Sıcak içecek, sekiz Kıtlama çay ve Erzurum kahvesi. Şeker ağza, çay yudum yudum. Burası Erzurum. Bu lezzetleri denemeden Erzurum'dan dönme.